Güncel takipçileri, şu an Karalar Köyü'ndeyiz. Amcacığım seni tanıyalım.
Ben Karalar Köyü'nden Mustafaoğlu Halil Çiçek.
Halil amcacığım, ben köyde sularda çeşme, çeşmelerden su akmadığını öğrendik.
Evet.
Sizi, sizden bununla ilgili bilgi alacaktık.
Ben de afalladım. Bu su bin dokuz yüz yetmişte geldi buraya. kırk üç sene oldu. Ama şu an suyumuzu kestiler. Nasıl kanun, nasıl yasa? Ben de bilemiyorum bunu yani. Şu anda suyumuzu kestiler.
Kaç senedir
bin dokuz yüz yetmişte geldi, kırk üç sene oldu.
yani kırk senedir akıyordu. Şu an kaç senedir akmıyor?
Evet. Ha. E, aşağı yukarı bir seneden beri yani şurada sekiz, sekiz ay falan oluyor, bir sene varıyor. Geçen sene Haziran'da kesildi.
Peki sebep olarak ne gösterdiler amcacığım?
E, sened olarak ellerinde bir tutanak var. Yani bir tapu da yok da bir tapucular oraya bir şey vermişler ona o zaman için. Bize bunu bir vatandaştan parayla aldık biz bunu. Mehmet Güleş diye birisinden öldü rahmetlik. E o öldükten sonra onlar tarlaya almışlar. E bu sefer bize de tapucular bir tutanak verdiler elimize. E bu işte şimdi avukat falan tuttuk sürüncede.
Yani sebep olarak burası köye ait değil diyerek mi söylüyorlar tapucular?
Ya şimdi tapucular bizi haklı görüyorlar ama erkekler haklı görmüyor.
Ha,
Tapucular bizi haklı görüyorlar. Sizin, sizin suyunuz alınır diyorlar. Kesemezler diyorlar ama erkekler bizi dinlemiyorlar.
başka köyden geliyor tabii bu su.
Tabii tabii Ercek köyünden geliyor.
Oradan kesildi yani.
Evet.
Oldu amcacığım, tamam, kolay.
Hiç resmen kestiler. Hiç ne kanun var ne yasa var ne yani kanun yasa onlar.
Tamam amcacığım, oldu. Merhaba amcacığım, seni de tanıyalım.
Ben Karalar Köyü'nden Kamil Güleç.
Amcacığım bu su ne zamandır?
bin dokuz yüz elli doğumluyum ben. Bu su iki bin yedide kesildi sayılır yani. iki bin yedide kesildi sayılır. Bizim köyümüze yaklaşık bilmem sene geliyor bu su.
Haziran ayında.
Tamam mı? iki bin yedide kesildi sayılır bu su.
iki bin yedinin Haziran ayında kestiler.
Kapılar bunu biliyor musun? Bunu Büyük oranda Hasan Taş şey, Renciman'dı.
Evet.
Bu Ercek muhtarına suyu katan adama çağırdı oraya. Ben dedim ki oraya onun yanına vardık. Muhtar dedi, suyumuz nasıl dedi. Muhtar dedi çok bolluğu kavuştuk dedi. İyi dedi. Ben dedim ki o zaman vatandaş olaraktan Hasan Bey dedim, öğlen birini ağlatıyorsunuz, birini güldürüyorsunuz dedim. Hem kaçma gelsin hepsi, ben karşılandayım. Birini ağlatıyorsunuz, birini güldürüyorsunuz dedim. Nasıl olabilir ya dedi. elli metre mesafesine dedim suyun dedi, su arınamaz dedi. Kime güvendiniz de yazdınız dedi muhtara. Yunus'tan birisi Mehmet diye birisi vardı yani o kepçeci. Ona çağırdı. Kime güvendiniz de kaldınız dedi. Adamlar mahkeme veriyorlardı. Bizim muhtar Nazım Yıldız'dı. Bizim muhtara telefon çekti gelmedi. Bugün için geliyordu, bugün için mahkeme veriyordu. Bizim su, sorgunumuz olmayacaktı yani. Bizim sorunumuz olmayacaktı. Ben bu kadar konuşuyorum yani. Fazla konuşmuyorum yani.
Oldu amcacığım, çok sağ ol, iyi günler.
Ben bu kadar konuşuyorum yani.
Evet, Halil amcayla yine beraberiz. Halil amcanın bir şikayeti daha varmış. Evet Halil amca, dinliyoruz senden.
Kanalizasyon için benim şikayetim. E, senelerce bekliyoruz, dilekçe veriliyor, öyle oluyor, böyle oluyor. İlçe başından dedirsen kaç sefer söyledim, hiç şöyle bir alakası yok. E zaten de oraya da yakışmıyor. Çünkü neden? E, görev yapmıyor. Öyle kabul edeyim. Görev yapsa ben gözünü ayağını da öpeceğim, ayaklarının altını da öpeceğim görev yapsa. Ama bir çivi çakmadı adam bize köy olarak. Ben gerekeni söylüyorum. Bayram Bey'le bir alamadım, veremedim bir şey yok. Partimi seviyorum. Ama şu hale bakmıyor, şu hale bir, şu hale bakmıyor. Yolun üstüne akıyor. Ne, ne yapacaksın be ya? Hiçbir çıkartacak. Komşulara söylüyorum. Yer benim diye boru da, boru da çıkarttırmıyorlar. E benim inanmam lazım bunu.
Tamam Halil amcacığım.
Çağ atlıyor Türkiye diyorlar.
Ya.
Hiç bir şey de olduğu yok.
Ya ben ben de bu köyün şeylerinden biriyim ama Bursa'da oturuyorum. Burada değil ama geldiğim zaman bunun belediye başkanı olabilir, kaymakamı olabilir, her kim olursa olsun. Şu görmüş olduğunuz su kesinlikle ve kesinlikle temiz su değil. Bu tuvalet, tuvalet gideri.
Tuvaletten geliyor ya kanalizasyon.
Burada çocuğu da geçiyor. Bu köyde en azından hiç yoksa otuz tane ufak çocuk var. Bu çocuklar mutlaka bu suyla oynayı böyle geçiyor.
Sinek buraya konuyor, buradan eve.
Yani bunları içine yedirebiliyorlarsa gelip burayla ilgilenmesinler.
Sinekler buraya konduğu zaman buradan eve gidiyor.
Zaten de ilgilenmiyorlar. Sadece bir ilgilendikleri zaman seçim zamanı. Seçim zamanı hariç bu köylerde bir tanesini göremezsiniz. Sadece burayla sınırlı değil bu. Bakın gezin köyün içine aynı sorun altı yedi yerde var. Yani başka buna denecek hiçbir şey yok.
Partimizi çok seviyoruz. Ama iş yapan adamlarını sevmiyoruz. Partimizi çok seviyoruz. Partimizden hiç yani bir ayrılmak niyetimiz yok. Ama iş yapan adamlarını sevmiyoruz. Bunlar, bunlar kişiler orada.
Tamam amcacığım, oldu.
Ha.
İyi günler. İnşallah çok yakın bir zamanda bu şikayetlerinize.
İnşallah. İnşallah.
Merhaba amcacığım. Nasılsınız, hepiniz iyisiniz?
Sağ ol, iyiyiz.
Burada bir yol sorunu varmış. Ben sizden kısa kısa bilgi alayım bunun için.
Evet, köyümüzün sorunu var.
Amca, yol sorununu anlatır mısın bana kısa kısa?
Yol sorunları bozuk.
Yani sonuç olarak yol mu istiyorsunuz?
Evet, yolumuzun düzgün olmasını istiyoruz.
Sırayla konuşun.
Hizmet yok. altı kilometre Erecek Karalı arası. Bura bir defa bir parça bir şey atıldı. Yani arabalı aşağı uçmak tehlikesi var yani. Hizmet olmuyor, bakılmıyor buraların. Masum bir bölgededir ya.
Kaza da olmuş galiba amca bu yolda.
Kaza da oldu tabii. Buralarda kaza da oluyor ya. Her zaman kaza oluyor. Yol bakımsız.
Bu karadan gelen yolda kaza olayı Karat tarafında o.
Ya burada da oluyor.
Köyümüz normalde e, büyük oranda Geylik'e kadar güzel. Yalnız Geylik'ten sonraki yol ayrımında Erecek ve Karalar'a giden yol gayet e, çok kötü bir durumda. E, birçok kaza da oldu bu yolda. Yani gelip giderken birçok zorluklar çekiyoruz. Özellikle kış şartlarında bu yolu kullanamıyoruz. Mecburen öbür tarafı kullanıyoruz. Öbür tarafta buradan daha tehlikeli bir yol. E, biz e, yetkililerden bu beş kilometrelik bir mesafenin e, yapılmasını istiyoruz. E, bunun için e, bizzat özel rica ediyoruz yetkililerden bunun yapılması için. E, Yörem Güncel'e de teşekkür ediyoruz bu ilgi ve alakadan dolayı.
Oldu. İyi günler Şaban Bey. İnşallah bir an önce yolunuz olur.
İnşallah.